Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta inanılmaz bir video ile beraberiz. 100 efsanevi gizemli destansı süper ender ender starr hediyesi ve 100 tane efsanevi gizemli destansı süper ender ender canavar yumurtası tek videoda açacağım. Hesabımın içerisinde şu anda sadece 5 tane karakter var. Zaten bunu da canavar yumurtalarını açabilmek için 400 kupaya gelmem gerekiyor. Kupa yolundan topladım, ödüllerle aldım yani bunları. 01 hesabın içerisinde bütün starr hediyesi ve bütün canavar yumurtalarından açarsak ne olacak, bu videoda bunu deneyeceğiz. Videonun başına sizlerden bir tane beğeni istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu bir 2000 like yapalım ve kanalı izlemekten keyif alıyorsanız 250 bin artık çok az kaldı. Takip ederseniz çok mutlu olurum. İlk olarak 100 efsanevi starr hediyesiyle başlayacağız arkadaşlar. Supercell'in bana sağlamış olduğu test hesabının içerisindeyim. PSG Shelly ile başladık. Kostüm geldi. İkinci efsomuz geliyor ve hiper şarj çıktı. Beşinci efsomu açıyorum abi ve Nita'nın kostümü geldi. Koala Nita. Altıncımız geliyor arkadaşlar ve Balina Bekçisi Nita. Bir Nita kostümü daha. Yedinci efsomuz gelsin hızlı bir şekilde. Kötü Pem bu. Ney bu? Aa, karakter çıktı. 10. efsanevi starr hediyesinden evet yine bir Pem kostümü. Pem tatilde geldi. 11. efsomuz geliyor ve oğlum bu ne kadar Pem kostümü geldi ya. Borsacı Pem. 13. efsanevi starr hediyesi ve gizemli karakter Doug'ı buradan çıkardık. 16.'mız gelsin bakalım ve El Primo'nun kostümü bu. El Atomico. Efsanevi starr hediyemiz geliyor ve Frank karakterini çıkardık. Güzel destansı. 22. efsanevi starr hediyesi ve Gale karakterini buradan almış oldum. 38. efsanevi ve evet Tanuki Jesse destansı kostüm geldi. Ve artık 100. efsanevi starr hediyemiz bunun içerisinden 1000 altın geldi. 100 efsanevi starr hediyesinin içerisinden 21 tane kostüm, 16 tane karakter, 19 tane mücevher, 6 tane hiper şarj. Son olarak da 38 sefer altın çıktı. Hani burada şöyle bir durum var. Altın çıkmasının sebebi yıldız gücü ve hiper şarjın hepsi gelemiyor. Çünkü oyundaki bütün karakterler yok ve 9 seviye karakter de yok. Yoksa normalde altın çıkmaz yani. Bu altını yıldız gücü ve hiper şarj olarak düşünebilirsiniz. Aynı şekilde gelen 19 mücevheri de karakterlere gelecek olan kostüm olmadığı için verdiğini düşünürsek 21 kostümün üstüne 19'u da ekleyebiliriz. Efsanevi starr hediyesi bu şekilde. Haydi bakalım ilk ender yumurtamızı buradan almış olduk. İçerisinden hocam mutasyon ile başladık. Shelly geldi. Ender yumurtamızdan bir mutasyon daha geliyor hocam. Bakalım. Buradan zaten fazlasıyla mutasyon çıkıyor. Hocam bir ender daha geliyor, güç puanı. Bir yumurta daha geliyor, ender mücevher. Ender yumurtamız geldi, altın. Hızlı bir şekilde enderimiz geliyor ve buradan da mutasyon aldım. Bakalım ne mutasyonu geldi. Pem geldi. Ender yumurta geldi, yine altın. Ender yumurta geldi, yine mücevher. Bir ender yumurta daha güç puanı verdi. Hocam bir ender yumurta daha içerisinden mutasyon çıkarmış olduk. Bakalım ne gelecek.
Su geldi. Evet, 100. ender yumurta geldi az önce ve 50 güç puanı verdi. 100 ender yumurtanın içerisinden 15 tane mücevher, 43 tane kredi, 8 tane mutasyon, 20 tane güç puanı, 13 tane de altın geldi. Karakterlerin hepsi olmadığı için arkadaşlar fazla mutasyon gelmiyor tabii ki. Öyle bir durum da var. Süper ender yumurtamız geliyor. İlk süper ender yumurtamız ve içerisinden mutasyon geldi. Bir süper ender yumurta daha güç puanı verdi. Bir süper ender daha geldi, mücevher. Süper ender yumurtamız geliyor, güç puanı. Öyle kazıyorum hocam, süper enderden güç puanı. Hızlıdan kazıyorum, şöyle süper ender geldi ve süper enderden mutasyon. Süper ender geliyor ve kredi çıktı. Süper ender geliyor ve kredi. Süper enderimiz geliyor, mücevher. Süper enderimiz geldi abi, mücevher. Süper ender geldi yine, güç puanı. Evet, 100. süper ender yumurtamız geliyor ve mücevher çıktı. 100 süper ender yumurtanın içerisinden 21 tane mücevher, 38 tane kredi, 21 tane güç puanı, 17 tane altın, 3 tane de mutasyon çıktı. Hocam destansı ilk yumurtamız geliyor ve içerisinden mücevher geldi. Hocam destansı yumurtamız geliyor arkadaşlar ve oyuncu rozeti çıktı. Destansı yumurtamız geliyor arkadaşlar ve oyuncu rozeti yine. Destansı yumurtamız geliyor yine ve mutasyon çıktı. Haydi bakalım, destansı yumurtamız geldi yine. Destansıdan yine rozet. Destansı yumurtamızı yakaladık arkadaşlar ve mutasyon verdi yine. Destansı yumurta geliyor hemen ve oyuncu simgesi. Böyle bir destansı geliyor hızlı bir şekilde, 100 kredi verdi. 100. destansı yumurtamız geliyor ve buradan 100 kredi aldım. 100 destansı yumurtanın içerisinden arkadaşlar 38 tane mücevher, 3 tane rozet, 4 tane oyuncu simgesi, 48 tane kredi, 7 tane de mutasyon çıktı. Hızlı bir şekilde açıyorum. Gizemli yumurtamız geliyor ve gizemliden devriye memuru RT kostümü geldi. İlk gizemlimizden bu şekilde kostüm çıkarmış olduk. Gizemli yumurtamız geldi yine, mücevher. Gizemli yumurtamız geldi yine arkadaşlar, mücevher verdi. Gizemli yumurta geliyor. Hadi bakalım, mücevher. Gizemli yumurtamız geliyor arkadaşlar ve mücevher. Gizemli yumurtamız geliyor arkadaşlar, mücevher yine. Gizemli yumurtamız geliyor abi ve mücevher yine. Gizemli yumurtamız geliyor ve gizemli yumurtanın içerisinden mücevher geldi. Toplamda 30 tane gizemli yumurta açtım. Bunların 3 tanesinden kostüm geldi. 27 tanesinden mücevher geldi. Oyundaki bütün karakterler açık olmadığı için arkadaşlar birçok kostüm şu anda çıkmıyor. Hani zaten çıkması gereken çok da bir şey kalmadı yani. Kaojibaz, Gerilla, işte Squeak'tir, Yerçekim ustası Janet ve inanılmaz Charlie gibi kostümler çıkıyor gizemliden. Hani 100 tane açsam toplamda 7-8 tane kostüm, geri kalan hepsinden mücevher gelmiş olacak. Daha fazla gizemli açmaya devam etmeyeceğim. Efsanevi yumurta geliyor. Hadi bakayım efsanevi yumurtadan ve ultra sondajcı Jackie'yi buradan almış olduk. İlk efsanevi yumurtamızdan kostümü yakaladık. Efsanevi yumurta geliyor. Hadi bakalım ikinciden kostüm çıkar mı derken evet, Görmüş olduğunuz gibi Super Ranger Brock geldi. Efsanevi yumurtamız geliyor yine hızlı bir şekilde ve evet, Super Ranger Brock bir renk seçeneğini daha almış oldum. Efsanevi yumurtamız geliyor bakalım. Bir Super Ranger Brock gelir mi? Yok. Mega Böcek B kostümünü almış olduk. Evet, efsanevimiz geliyor yine bakalım içerisinden. Evet, Super Ranger Brock kostümünü aldık. Mavisi geldi. Efsanevi geliyor yine bakalım içerisinden bir kostüm gelir mi abi? Evet, bir Super Ranger Brock kostümü daha çıkardık. Pembesi geldi bu sefer. Somuz geliyor yine hocam. Bakalım karakter kostüm çıkar mı? Evet, bir Super Ranger Brock daha geldi. Sarı olan. Epso geliyor yine bakalım bir kostüm yakalayabilecek miyiz acaba? Robo Mike kostümünü de buradan yakalamış olduk. Efsanevi yumurtamız geliyor ve içerisinden 1000 mücevher çıktı. Efsanevi yumurtadan biliyorsunuz ki bu max güç temasındaki kostümler çıkıyor arkadaşlar. Ben toplamda 8 tane kostümü buradan çıkardım. Ama açık olmayan karakterler olduğu için hepsini tabii ki çıkartamıyorum. Örneğin Robo Spike falan gelmiyor. Daha fazla efsanevi açmaya devam etmeyeceğim. Çünkü içerisinden sadece gelecek olan şey mücevher. 1000 mücevher çıkacak her seferinde. İlk Ender Star hediyemiz geliyor bakalım. İçerisinden güç puanı geldi. Ender Star hediyesi geliyor hızlı bir şekilde ve altın. Ender Star hediyesi geliyor abi ve DP katlayıcı. Ender Star hediyemiz geliyor yine hızlı bir şekilde altın. Ender Star hediyesi geliyor yine kredi çıktı. Ender Star hediyemiz geliyor abi ve mücevher çıktı. 100. Ender Star hediyemi açıyorum ve içerisinden altın geldi. 100 Ender Star hediyesinin içerisinden toplamda 33 tane güç puanı, 4 tane mücevher, 37 tane altın, 25 tane DP katlayıcı, bir tane de kredi geldi. İlk Süper Ender Star hediyemiz geliyor arkadaşlar. Bakalım içerisinden kredi çıkıyor. Bir Süper Ender'imiz daha geliyor ve güç puanı verdi. Süper Ender'imiz geliyor hızlı bir şekilde ve altın verdi. Bir Süper Ender daha geliyor ve DP katlayıcı. Süper Ender'imiz geliyor yine arkadaşlar ve Pem'in rozeti çıktı. Süper Ender'imiz geliyor arkadaşlar hızlı bir şekilde ve mücevher çıktı. 100. Süper Ender Star hediyemi açıyorum arkadaşlar ve içerisinden altın geldi. 100 tane Süper Ender Star hediyesinin içerisinden 6 tane kredi, 6 tane mücevher, 4 tane rozet, 9 tane DP katlayıcı, 38 tane altın, 37 tane de güç puanı çıkmış oldu. İlk destansı Star hediyemiz geliyor. Bakalım içerisinden ne çıkacak abi? DP katlayıcı. Destansı Star hediyemiz geliyor. Altın. Destansımız geliyor arkadaşlar ve içerisinden karakter çıkardık. Barley geldi. Destansı Star hediyemiz geliyor ve güç puanı geldi. Destansı Star hediyemiz geldi ve mücevher verdi. Bir destansı daha patlattık abi ve kredi geldi. Destansı Star hediyemiz geldi ve kostüm Pandanita mı geldi ya? Evet, Pandanita. Destansı Star hediyemiz geliyor hızlı bir şekilde ve 8 bitin rozeti çıktı.
100. destansı starr hediyemiz geliyor arkadaşlar ve içerisinden altın çıktı. 100 destansı starr hediyesinin içerisinden 19 tane rozet, 13 tane DP katlayıcı, 21 tane altın, 4 tane kostüm, 15 tane mücevher, 4 tane karakter, 24 tane de güç puanı çıktı. İlk gizemli starr hediyemiz geliyor. Bakalım acaba içerisinden ne çıkacak? Güç puanıyla başladık. Gizemli starr hediyesi geliyor yine ve altın verdi. Gizemli starr hediyemiz geliyor yine ve mücevher. Gizemli starr hediyemiz geliyor yine ve karakter geldi. Bel karakterini çıkardık. Gizemlimiz geliyor hızlı bir şekilde ve bir kostüm mü karakter mi? Süperstar Stu kostüm geldi. Bir gizemli daha geliyor arkadaşlar ve oyuncu simgesi çıktı. 100. gizemli starr hediyemiz geldi bakalım. 100. şöyle bir açmak istiyorum ve içerisinden oyuncu simgesi geldi. 100 tanenin içerisinden toplamda 21 tane güç puanı, 16 tane altın, 5 tane mücevher, 17 tane karakter, 19 tane kostüm, 7 tane profil simgesi, 15 tane de rozet çıktı. Geldi 100 aşamalı starr hediyesine, ilkini açıyorum. İlkinden oyuncu simgesi çıktı. Bir tane daha geliyor ve Larry Lowry'nin kostümünü çıkardım. Arıza Larry Lowry geldi. Bir tane daha geliyor ve oyuncu simgesi. Mücevher dışı bir şey gelir mi abi? Oyuncu simgesi yine. Hocam bir kostüm derken oyuncu simgesi. Kostüm alabilir miyim hocam? Yine oyuncu simgesi. Kostüm istiyorum. Kostüm. Aha geldi sonunda. Büyücü Byron'ı çıkarmış oldum. İkinci kostüm. Bir tık daha kostüm verebilirsin derken Kaçakçı Penny'nin yançar. Ney bu? Ay laneti Penny. Bana bu yetmedi. Bir tane daha kostüm istiyorum derken Kobra Lola'yı da yakalamış oluyorum. Mücevher verme artık. Heh, çok güzel, tamam. Bölüm sonu Rico verdi. Güzel bir kostüm daha yakaladım. Verecek bir şey kaldı mı acaba? Kalmış. Yağmacı Maisie kalmış. Hocam hoş geldin sen de. Gerçi bir sürü renk seçeneği var. Yani vereceği çok şey var. Mücevher harici bir şey ver bana. Aha verdi vallahi. Taş trolülü. Ulan şunu bir çıkaramadım ana hesabımda ya. Bir tane daha açıyorum ve bu da şeyin Bar Demirbaşı. Ha, Piyano 8 bit. Güzel. Devam ediyoruz abi ve o bu da Jet Ski Jackie'nin yançarı. Dalga ustası Jackie. 100. aşamalı starr hediyemi açıyorum. İçinden mücevher çıktı. Yani sonuç bana kalırsa çok kötü. 100 aşamalı starr hediyesinin içerisinden 9 tane kostüm çıktı. 6 tane profil simgesi çıktı. Geri kalan hepsi mücevher. Yani 85 yapıyor. Sırada hiper şarj starr hediyesi var arkadaşlar ama karakter var mı onu bilmiyorum yani. Şu an bir açalım bakalım. Hiper şarj gelecek mi? Geldi. Bir tane geldi. Tamam. Bir tane geldiyse ikinci gelir mi? İkinci de geldi. Okey. Yani baya bir karakter aldım aslında. Üçüncü geliyor mu? Üçüncü de geldi. Ne kadar devam edecek bilmiyorum abi. Dördüncümüz de geldi. Şu an Jackie'ye de bir hiper şarj aldık. Beşinci de geldi. Ulan baya da eksik varmış ha. Ulan tabi efsanevi starr hediyesini en başta açınca bu hiper şarjlar daha sonrasında çıkmamış oldu. Çıkacak bir şey yoktu. Hiper şarjlar efsanevi starr hediyesinden çıkıyor sadece. Ben de ilk efsanevi starr hediyesini açtım zaten.
Yani cin geldi. Daha geleceğim mi hocam? Allah, bir tane daha geldi. Brock'u da çıkarmış olduk. Şöyle bir tane daha açıyorum ve görmüş olduğunuz gibi artık bana 1000 altın veriyor. Çünkü bütün hiper şarjları şu anda çıkarttım. Yani bu ne demek abi? 100 tane hiper şarj starr hediyesini açmayacağım. Zaten sonuç olarak hepsinden şu an 1000 altın verecek. Açılımların hepsi bu şekildeydi. Sizce en iyi starr hediyesi veyahut da en iyi canavar yumurtası hangisiydi? Yorumlara yazabilirsiniz. Şu anda 61 tane karakter çıkarmış oldum. 0 bir hesapla yaptığım için abi kostüm sayıları birazcık sıkıntılı oldu. 26 tane ender kostüm, 30 tane süper ender kostüm, 17 tane de destansı kostümüm oldu. Abi unutmamanız gereken bir şey var arkadaşlar. Ben bunu sıfır hesapla yaptığım için baya bir mücevher çıktı ya. O mücevherleri harcasaydım şu an enderler ve süper enderler kesin biterdi. Hani destansıyı da belki 30'a doğru yaklaştırırdık gibi bir şey olurdu. Zaten size neyden ne kadar mücevher çıktığını da söyledim. Bu yüzden tekrardan bunları da böyle tek tek satın almak istemedim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar videoyu. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.